Herkese nasip olmaz. Bizler ezelde ruhlarımız birleşmiş, her yönüyle bir vahdet haline gelmişiz. Ezelde birleşenleri Hazreti Allah dünyada piranımızın etrafına toplayıverdi. Elhamdülillah. Onun için bakın hiçbir maddeyi düşünmeyin. Biz aç kalacağız, susuz kalacağız diye. Yalnız Mehmet Hocam'la bu mevzu üzerinde konuştuk. Eğer müsait olursa bilmiyorum durumlarınız, imkanlarınız da varsa, yani şimdi hani ortaokul liseyi bitiriyorlar. Ondan sonra ilahi İmam Hatip Mektebi'nde fark dersini verdiğiniz zaten onların vereceği ders nedir yani? Gideceksin bir günde, bir saatin içerisinde onların fark derslerini verdin mi İmam Hatip Mektebi'nden bir diploma alıvereceksin. O diplomayla ilim şeye, o zaman İlahiyat Fakültesine açıktan imtihana 2 seneliğine. Hele 2 senelik olsun, bir elinde bir diploma alsın. Bugünkü müftüler biliyorsunuz, efendim işte ilahiyetten mezun olması lazım, yüksek tahsil olması lazım. Ne onu ulan yüksek tahsil nedir? Kıçını yıkamasını bilmez be. Onun ne olacak, onun ilmi ne olacak? Senin ilmin ne olacak? Ne bir şey bilmezsin ki. İmamlara vaaz etmeye müsaade eden, bir yanda ondan sonra hafızdır, Arapçadır, fevkalade, ondan sonra ümmet-i Muhammed'e hizmet edecek. Ben mesela Çekmece'de aşağı yukarı 35 senedir Çekmece'deyim. 7'sinden 70'ine bütün insanlar bilir. Ama müftü öyle demiş, yahu demiş bu Süleymancılara bırakıverirsek ne imamların şerefi, haysiyeti kalır, ne müftünün benim şerefim kalır. Bunlar demiş sakız gibi bu milleti topluyorlar demiş ya. Adamlar hazmedemiyorlar. Onun için yani eğer bir memlekette şurada burada insan üzülüyor. Memlekete gidiyorsun, vaaz edeceğim, millet istiyor. Müftü diyor ki olmaz diyor. İlahiyetten mezun olacak veya yüksek tahsil olacak. Ama onun için hizmet yapabilmek için yerine göre elinizde böyle bir diploma sağlayabilirseniz yani nurun ala nurun. O zaman göksünüzü gere gere al dersin diploma. Ondan sonra mihrapta bu okumaz, ben okuyacağım. Kürsüde ben konuşacağım, bu diploma konuşmaz, ben konuşacağım. Bunu dedirtmek için bu yola da sülûk edin, bu yola da devam, başvurun, elinizde böyle bir şey olsun. O zaman nereye giderseniz gidin serbest. Kimse bir şey yapamaz. O zaman basarsınız ondan satır. Onun için Cenab-ı Hak sizlere sıhhat ve afiyetler ihsan etsin. Uzun ömür versin. Yani gerek hocalarınızın gerekse bu ümmeti Muhammed'in hakkını çocuklar Allah'ın lütfu keremiyle verilen yerlerde dersleri okudursanız, ömrünüzü böyle geçirirseniz dünyanızda mamur, ahiretinizde mamur edersiniz. Bütün din adamları İstanbul'da birçokları bizi hem seviyorlar hem kıskanıyorlar.
Sizde diyor hayat var, bizde hayat yok. Bizde lamba, bizim işimiz başka, sizin işiniz başka. Onun için Allah cümlemizi bu yoldan ayırmasın. Cenab-ı Hak cümlemizi bu yolda hizmette ölünceye kadar devamını Cenab-ı Hak nasip ve müyesser eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli.
Ben bir zata aşık.